Yok yok yok, benim kızım yapmaz öyle şey. Yanlış görmüştür Kadriye'nin kocası. Ya öyle olsa bana niye yeminler etsin ki? Yalan mı söyledi? Ya üstelik dedi ki yani ben asla evlenmeyeceğim. Aşk maşk hepsi yalan dedi. Bence mutlaka başka bir şey vardır onda, söyleyeyim ben sana.
Vallahi sen öyle diyorsan öyledir arkadaşım yani. Senin kızını senden iyi kim tanıyacak?
Ay nerede kaldı bunlar ya? Bir hava almaya çıktılar.
E arayayım diyorum İffet'i, aratmıyorsun.
Ya şirketten arkadaşları var ya yanında. Utandırmayayım dedim. Zaten kırk yılda bir başka biri geldi İffet'in dışında.
Yani Mualla, kusura bakma ama sen de pek bir yumuşak yüzlüsün arkadaşım ya. Bak ben İffet'e göz açtırıyor muyum? Bir açtırsam, oho kim bilir neler yapar neler. Sen de Nazlı'nın iplerini sıkı tutacaksın azıcık. Yani bugün değilse yarın bir adam çıkar karşısına, aklını karıştırır Allah muhafaza. Al başına belayı yani. Kızım, kızını dövmeyen dizini döver. Boşuna dememişler bak, tecrübeyle sabit.
Ay içimi şişirdin Atıfet. İpini sıkı tut diyorsun. Nasıl tutayım? Sabah çıkıyor, akşam geliyor eve. Ben nereden bileyim ki orada kimle ne yapıyor? Ne yapayım yani? Peşine adam mı takayım? Takip mi ettireyim?
Vallahi gerekiyorsa yapacaksın arkadaşım, mecbur. Bir kere telefonuna mutlaka bakacaksın. Kimle konuşuyor, kimle mesajlaşıyor, o mesajlarda neler yazılıyor. Hepsine bakacaksın.
Ay Atıfet, senden korkulur. Sen yapıyor musun bunların hepsini?
Aa, tabii yapıyorum. Var ya, ben bir kere her hafta odasını didik didik ararım. Bütün kıyafetlerini tek tek koklarım bakayım üstüne başka yabancı bir koku sinmiş midir diye. Kızım, aa, bu zamanda İstanbul'da kız yetiştirmek kolay mı ya? Vallahi gözünden öyle sürmeyi çekip alırlar da ruhun duymaz.
Ah Nazlıcığım, ah neler yaptırıyorsun bana.
Ay dur ben İffet'i bir arayayım da bir gelsin bakayım. Bir şey varsa ben iki dakikada alırım ağzından.
Yine rahat durmamışsın anlaşılan. Bu sefer ne oldu? Kamyon mu çarptı?
Bize haber vermeden kavgaya düşersen olacağı bu işte başkan.
Bu yüzündeki morluklar mühim değil de geçer nasıl olsa. Kaburgan ne alemde ona bakalım. Şunu bir çıkar.
Yavaş.
Ben bir su getireyim.
Ekrem abi çıkarsana şunu.
Burası mı?
Aa evet.
Çok mu acıyor?
Evet.
Çatlak olabilir. Hemen bir hastaneye gitmen lazım.
Bir ara giderim.
Bir ara değil, hemen git. Baban gibisin sen de. Hiç kendine acımıyorsun ya.
Hadi başkan.
Bu ilaçları alın.
Tamamdır Ekrem abi. Yavaş.
Kızım, bu yaramaz adam bundan sonra sana emanet. Derhal bir hastaneye gidin. Biraz istirahat etsin. Tamam mı?
Tamam.
Hı. Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol abi. Saltuk. Ekrem abi yolcu et. İşini de hallet.
Tamamdır.
Ne oldu ya, utandın mı? Ne de olsa yakında evleneceğiz.
Evlenmek mi?
Ne o? Sana evlenme teklif ettiğimi unuttun galiba.
Yok da o, o zamandı.
Ne demek o zamandı? Evlenme teklifinin son kullanma tarihi mi olur ya?
Yok olmaz da yani ne bileyim ben o zaman kendini suçlu hissediyorsun diye şey yaptın sandım.
İnatçı küçüğüm benim. Hala inanmıyorsun değil mi seni sevdiğime?
İnanıyorum.
Başkan. Bir beş dakika vaktin varsa...
Ee, ben bir şeye bakacaktım.
Sağ olasın. Nazlı,
Baba,
senin ne işin var burada?
ben...
Yürü.
Cemil abi.
Mürtüz, sen nereden çıktın lan?
E, abi sen çağırdın ya. Yardımcını mı ne kovmuşsun? Bana dedin Mürtüz gel hemen başla. Ben de geldim.
Biliyorum, biliyorum. Bu kadar çabuk geldin yani. Aferin. İyi hadi hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Bana bak. Senin ne işin vardı Fırat'ın odasında?
Baba ben burada çalışıyorum.
Burada mı çalışıyorsun? Ne zamandan beri?
Baba hani demiştim ya iş buldum diye bir şirketin duvarına resim yapıyorum.
O şirketin Fırat Bey'in şirketi olduğunu niye söylemedin bana?
Bilmiyordum ki baba. Ben başta Fırat Bey'in kim olduğunu bile bilmiyordum.
Yalan söyleme bana.
Baba yemin ederim bilmiyordum. Ta ki annem karşısına geçip kızana kadar birileri çekmiş videoya, onu izlediğimde anladım her şeyi.
O günden beri de arkamdan iş çevirmeye devam ettin yani.
Babam iş çevirmek değil. Vallahi bilemedim.
Annenin babanın arkasından oyun çevirmeyi bildin. Gelip doğruyu söylemeyi bilemedin yani.
Baba işi bırakacaktım tamam mı? Ama paramız yoktu. Durumumuz kötüydü. Sen de çalışmıyordun o sıra. Ben de düşündüm nasıl olsa bir aya kadar bitecek bu resim diye.
Biliyor musun Fırat Bey beni de işe aldı. Şoförü olarak.
Ne?
Ne ya? Muhtemelen haberi yok benim kızım olduğunu. Bana bak. Hemen şimdi işi bırakacaksın.
Ama
Aması maması yok. Bitti dedim o kadar.
baba bari izin ver resmi bitireyim. Çok ayıp olur Fırat Bey'e.
Hayır. Şimdi yukarı çıkacaksın. Ben çalışamıyorum, beceremiyorum, hastayım diyeceksin. Ne yapacaksan yapacaksın, ayrılacaksın. Hadi. Ben burada bekliyorum.
İşin enteresanı ne biliyor musun? Ben de onun sevgilisini kaçırdım. Ödeşmiş olduk.
Sevgilisi mi? Henüz tanışmadık, bilmiyorum.
Senin zaten neyden haberin var ki? Mağara gözlüm. Hadi kapat telefonu. Bugün bir daha rahatsız etme beni.
Yok. Olamaz. Olamaz. Mümkünatı yok.
Gel.
Refik diye biri arıyor abi.
Aç. Sesi hoparlöre ver.
Alo.
Ne var?
Cemil Bey, şey diyecektim. Hani Fırat'ın bir sevgilisi var demiştiniz ya. O sevgilisi kimdi?
Ne o Refik? Magazin muhabirliğine mi başladın? Yoksa yeni bir şey mi var Fırat cephesinde?
Yok Cemil Bey, gözümü dört açmak için soruyorum.
Sesindeki garip telaştan anladığım kadarıyla benden bir şey saklamaya çalışıyorsun. Neler oluyor dökül hemen.
Yok Cemil Bey, vallahi billahi değil. Gözümü dört açmak için sordum. Neyse görüşürüz.
Nazlı Refik'i neden işkillendirdi bir araştır bakalım. Nazlı hakkında bilgi topla. Adı dışında bir şey bilmiyoruz.
Baş üstüne abi.